Herkese selam arkadaşlar.
Hadi hadi.
Aldığımız bir bilgiye göre hırsız palyaço şuradaki parktaymış. Şurada gördüğünüz parkta. Henüz içeri girip bakmadık. Çocuklardan haber aldık arkadaşlar. Birazdan Ulaş'la birlikte gireceğiz. İçeride. Parkta, parkta bu arada çok büyük bir park. Parkın içinde hırsız palyaçoyu arayacağız. Biliyorsunuz bu hırsız palyaço bizim arabamızı çaldı. Ondan sonra evimize girdi, laptop, tablet, mablet, lan terliklerimi çaldı adam ya. Yatıyordum, terliklerimi çalmış götürmüş. Evde terliğim yok, başka gezemiyorum yani, düşün. Ve en son videoda da biliyorsunuz ki arkadaşlar biz bu hırsız palyaçoyu yazar ailesiyle birlikte gittik, baskın yaptık. Bir güzel dayak yedi. Yanında da Pandikmen vardı. Pandikmen de çok güzel dayağını yedi. Ama bunlar bayılmıştı. Biz de korktuk arkadaşlar bir şey olmuştur diye. O yüzden bıraktık biz bunları burada. Ama bugün bize bilgi geldi ya. Bize dediler ya arkadaşlar hırsız palyaço burada. Şimdi gireceğiz. O hırsız palyaçoyu gününü göstereceğiz.
Ee, neredeymiş bu palyaço kanka?
Ne oğlum? Kendiliğinden hareket ettiğinin farkında mısın?
Harbi ikisinin üçünde.
Salıncakların.
Oha.
Gel gel gel.
Bir dakika, ne oluyor lan? Oğlum burası lanetli park mı lan?
Ne bileyim moruk. Kim sallanıyor lan burada?
Anlamadım ki.
Yaklaşma yaklaşma fazla yaklaşma.
Seslere bak ama.
Ödüm patladı ya. Çocuklar geçiyormuş. Baksana şu bayağı hızlı hareket ediyor.
Kanka gittikçe hızlanıyor bunlar.
Şu.
Evet, gittikçe hızlanıyor. Niye böyle oğlum?
Ne bileyim.
Harbi bir anormallik var şu an. Şimdi
Oğlum bir de baksana yavaşlamıyor. Hala kayıyor ya. Sallanıyor. Ha? Ulaş. Gel gel.
ne oldu lan?
Moruk görmüyor musun?
Yo.
Hırsız palyaço.
Oha. Oha orada.
Ne yapıyor lan bu?
Harbi de dans mı ediyor lan? Harbi buradaymış lan.
Aga.
Yakalayabileceğiz mi bunu?
Bilmiyorum, gel yaklaşalım. Arkadaşlar şu an biraz yaklaşıyoruz. Nerede lan, kayboldu?
Bilmiyorum, yok oldu şu an.
Baksana. Ne yapıyor lan orada? Moruk çocuklar haklıymış, ben sana bir şey diyeyim mi?
Anlamadım ki abi. Ama bir şey bir şey yapıyor, bir şey bir şey yapıyor.
Gidelim yakalayalım mı? Gidelim abi yakalayalım. Al.
Nasıl yakalayacağım?
Sen kamerayı al. Ben kamera bende olursa yakalayamam.
Tamam.
Al kamerayı gel. Ne yapıyorsun lan, gel lan buraya.
Gel buraya gel. Bekle dur lan dur. Ay ayağım sıkıştı.
Bir şeyin var mı lan?
Kanka ayağım sıkıştı.
Lan gel lan buraya. Tuzağa düştüm lan.
Ver abi. Gel lan buraya. Lan dur. Dur bir dakika bir şey diyeceğim. Dur bir. Dur. Bak benden kaçmana gerek yok. Bir dur dur dur. Arkadaşlar ya. Yine ayağım sıkıştı. Oh. Oğlum seni var ya bitireceğim. Seni bitireceğim bak. Bekle sen bekle. Ah. Şimdi görürsün sen. Ah. Ah, çok yaklaştım. Ah, örümcek ağına sıkıştım ha. Gel buraya, buraya gel buraya. Lan oğlum dursana. Dur, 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 dur. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar burada yürümek de çok zor ya. Oğlum iki dakika dur ya. İki dakika belki bir şey yapmam bak sana konuşuruz. Dur bir dur. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gitti lan bu? Burada yol mu var? Ben buradan geçemem ki. Lan! Bırak lan elimi. Bekle bekle geliyorum. Buradan nasıl geçti lan bu?
Neredesin? Gel buraya gel. Ya ulan beni uğraştırıyorsun yalandan yere. İki dakika bekle konuşalım diyorum sana ya. Yakala! Yakala moruk, yakala! Bekle bekle, ben onu var ya. Gel lan buraya. Bekle sen. Sen ben buradan bir çıkayım. Sen göreceksin, bekle. Bak. Adam gibi konuşalım. Gel böyle. Gel böyle. Bekle. Bekle konuşalım ya.
Bunun ağzım yok ya.
Bilmiyorum. Lan lan. Lan oğlum kime el hareket yapıyorsun lan sen? Kime yapıyorsun oğlum öyle? Bak şuradan yürümek kadar zor bir şey yok. Çok. Bak yine el hareketi yaptı. Yine yaptı moruk. Sana gününü göstereceğim. Ne yapıyor lan?
Mert dur. Oğlum yok oldu lan. Kayma sakın.
Nereye yok oldu lan bu?
Bilmiyorum. Kayma sakın, oradan kayma.
Bir dakika geliyorum, bir dakika. Nereye kayboldu lan o?
Bilmiyorum, anlamadım, göremedim.
Nasıl kayboldu? Nasıl ışınlandı?
Kanka göremedim, bir anda yok oldu. Nereye gitti oğlum?
Oğlum bu S C P kaydırak olmasın?
Aa.
Nasıl kayboldu? Bir, bir yerden bir portal mortal bir şey mi açıldı?
Kanka yok yok kanka, bir anda yok oldu.
Ne oldu?
Bir anda sanki bir, bir duvar gibi bir yerden geçti böyle gitti kanka.
Moruk bu S C P kaydırak. Şuraya bak. Farkındaysan bak bugün buraya geldiğimizde de hiçbir çocuk buradan kaymıyordu.
Haklısın aga, olabilir mi? Nereye gidiyor acaba bu kaydırak?
Deneyelim mi?
Yok oğlum denemeyelim, nereye gittiğini bilmiyoruz.
Bence palyaçonun peşinden ben de gideyim moruk.
Yok aga, mal mısın? Oğlum kaç kişiler bilmiyoruz, nereye gittiğini bilmiyoruz. Ne var orada bilmiyoruz. Bunu bir karar verip böyle yaparız.
Çok sıcak benim, çok terledim ya.
Bence kalkarız.
Abi yine elimizden kaçırdık, görüyor musun? Palyaçoyu yine elimizden kaçırdık.
Riske girmeye gerek yok bence aga.
Şu an yoruma çökün. S C P kaydırağı dene diyenler yoruma çöksün. Yani siz dene derseniz deneyeceğim. Bakalım nereye çıkıyor. Bir portala mı çıkıyor?
Oğlum gene kaçırdık ya.
Nereye çıktığı belli değil.
Palyaçonun peşinden S C P kaydırağı deneyeceğim arkadaşlar. Dene diyorsanız yoruma çökün, like'a çökün. Bugün de yakalayamadık. Ne yapacağız abi?
Ne yapacağız abi? Buradan kayılmaz. Ben kanka nereye gittiğini bilmiyoruz şu an.
Yok ben eğer Yazar ailesi derse ki yok deneyeceğiz aga.
Abi çoğunluğa göre hareket ederiz.
Deneyeceğim. Aynen çoğunluğa göre. Dene diyorsanız deneyeceğim arkadaşlar. Deneme diyorsanız eyvallah denemeyeceğim. Ama denemek de istiyorum. Peşinden gitmek istiyorum. Şu kaydırağa bak abi, ne alaka.
Baksana hala bir tane bile çocuk yok etrafında.
Neyse arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Yine elimizden kaçırdık bu şerefsizi. Videoyu kapatıyorum. Onu yakalamamı istiyorsanız yorum like çöküyoruz. S C P kaydıraktan kaymamı istiyorsanız yoruma yine çöküyoruz arkadaşlar. beş yorum, on yorum, herkes yoruma çöküyor. S C P yazın. S C P kaydırak yazın. İsteyenler S C P kaydırak yazsın. Hatta şu an toplulukta da paylaştım arkadaşlar. Anket açtım. Eğer istiyorsanız anketten evet deyin. S C P kaydıraktan kayın. Kendinize çok iyi bakın. Like, yorumu patlatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.